Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu PTT Bank'la ilgili İBAN'a para göndermeme sıkıntısına ilgili sizlere bir video çekeceğim arkadaşlar. Videoma geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani beğenmeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz arkadaşlar. PTT Bank'a giriyoruz arkadaşlar. Uygulamayı indirin siz. PTT Bank diyoruz buraya. Giriyoruz arkadaşlar. Durduracağım arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar, şu an girdik. Şu an bu parayı nasıl göndereceğiz? Para transferleri diye bir buton çıkacak hatta arkadaşlar. Benim hesabımda şu an 40 lira var. Bunu arkadaşlar nasıl yollayacağız arkadaşlar? İsme havale, ileri tarihli havale EFT diye burada var. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Göndericinin adını soyadını yazıyorsunuz arkadaşlar. Bank IBAN numarasını, TL miktarını yazıyorsunuz. Gönderilecek tarih bu. Girilen miktarı gönder diye buton çıkıyor zaten. Bunu ellemiyorsunuz. Buraya açıklamayı yazıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar IBAN yazıyoruz. Mesela ben karşı tarafıma göndereceğim arkadaşlar. Buraya da IBAN'ı giriyoruz arkadaşlar. IBAN'ı girdikten sonra arkadaşlar buraya yapıştır diyoruz zaten arkadaşlar. Yapıştır. Bunu siliyor zaten arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Buraya 40 yazıyoruz arkadaşlar. Nokta buraya 0 0 40 0 0 40 0 0 40 40 0 0 yazmasanız da olur zaten. Şuraya bu parayı Ziraat Bankası hesabıma gönderirsin. Hesabına gönderilsin. Hesabıma diyorum, affedersiniz arkadaşlar. Hesabına gönderilsin diyorsunuz arkadaşlar. İşlemleri ekle. İşte buraya devama bastığınız gibi arkadaşlar. Şurada arkadaşlar gönderilen miktar gidiyor arkadaşlar. Onayla dediğinizde SMS şifresi gelecek size arkadaşlar telefonunuza. Şu an benimkine geldi arkadaşlar. Havale geldi arkadaşlar. Havalesi 5 lira oluyor arkadaşlar. Havale atıyorum siz 100 lira yolladınız, 105 lira alır sizden arkadaşlar. Burada 5 lira da ücreti var, size söyleyeyim bunu. PTT Bank şifre nereye gelmişti arkadaşlar? PTT Bank.
77 77 15 15 48 şifreye girdiğiniz zaman arkadaşlar tamamdır arkadaşlar. Bitiyor artık. Beklemeyi bir hata oluştu. Zaten bu kodu girdikten sonra arkadaşlar zaten geliyor arkadaşlar. Ben bir tane de 40 lira olduğu için 5 lira gitmediği için ondan olmadı herhalde arkadaşlar. 73 78 13 hata oluştu. Neyse arkadaşlar bunu düzeltiyoruz. Buraya 40 değil de buraya 30 olarak girelim arkadaşlar. Olmazsa 30 30 gibi yollayacağım diyelim ki. Şifre gelecek bana arkadaşlar. Havale şifresi 29 29 65 5 53. Bilinmeyen bir hata oluştu arkadaşlar.
İnşallah olur arkadaşlar. 34 34 92 onaylıyoruz, onayla diyoruz arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arkadaşlar bu EFT onaylamalar arkadaşlar saat 4'e kadar oluyor arkadaşlar. Sabah 8 sabah 7 akşam 4'e kadar oluyor herhalde. Saat akşamı 5'ten sonra olmuyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar EFT işlemleri hafta sonları da olmuyor. Pazar günleri de olmuyor. Cumartesi günleri de olmuyor. Hafta işleri saat 7 ile 4 arasına kadar oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.